Sanayi alanını konuşacağız. Türkiye'nin yatırımlarını, dünyadaki yerini ve Saha İstanbul'u değerlendireceğiz. Bizlerle birlikte Saha İstanbul Yönetim Kurulu üyesi İlhami Keleş olacak. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Tabii ki birçok soru var. Merak ettiğimiz çok husus var. Savunma sanayi deyince ayrıca son dönemde heyecanlanıyoruz. Ancak dilerseniz ilk etapta Saha İstanbul'la başlayalım ve tabii ki Saha Expo fuarını bizlere anlatmanızı rica edeceğiz. Nedir bu fuar? Fuarın içeriği nedir? Ve tabii ki Saha İstanbul'u da sizden dinlemek isteriz.
Teşekkür ederim. Ben e, şunu da ilaveyle başlayayım. Ben e, Saha İstanbul'un genel sekreteriyim aynı zamanda.
Düzeltmiş olalım.
Evet, <laughs> hayır, e, şey yani düzeltme değil de ila, ilave.
İlave olarak tamam.
Evet, evet. E, <clears throat> Saha İstanbul, e, Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın ikinci büyük savunma, havacılık ve uzay kümelenmesi. Şu anda bünyesinde yedi yüz yirmi altı tane e, savunma sanayine faaliyet gösteren orta ve yüksek teknoloji üretim yapan firmanın ve yirmi iki tane üniversitenin bulunduğu bir sanayi kümelenmesi ve e, bugün savunma sanayimizin e, lokomotif bütün firmalarının e, çatısı altında olduğu bir e, kurum. Böyle bir yapılanma, bir kümelenme. E, burada biz Saha İstanbul olarak e, savunma sanayine dair e, yetenekler geliştirmek ve özellikle ülkenin e, dışa bağımlı olduğu konulardaki bu bağımlılığını ortadan kaldırmak üzere e, milli yetenekler geliştirmek. Bu anlamda birden farklı sektördeki e, firmaların yeteneklerini konsolide edip oradan e, bu o sistem bazında, alt sistem bazında e, ihtiyaç duyulan üretimleri gerçekleştirebiliyor olmak. E, ve buna bunun yanı sıra gerek savunma sanayimize dair, gerek sektörün diğer e, üretim dallarında ihracatı geliştirmek e, gibi süreçleri yürüten bir e, kümelenme ki bunun içerisinde tabii gerek insan kaynağına yönelik, gerek işte ihracatın geliştirilmesine yönelik o, o şeyin e, fuar süreçleri vesaire gibi çok farklı konularda işte mesela e, bir takım yatırımların yapılabilmesi için projelerin yatırım almasına dair girişim gayretlerinin desteklenmesi gibi pek çok konularda e, şey yapan, katma değer üreten bir sanayi kümelenmesi.
Fuar sanıyorum Ekim ayında başlayacak değil mi? Fiziki olarak.
Fuarı, e, fuar şöyle yirmi beş yirmi sekiz Ekim e, iki bin yirmi iki tarihinde yapıyor olacağız.
Hı hı.
E, bu fuar <clears throat> Türkiye'nin savunma sanayinde e, ikinci bir dünya markası olarak inkişaf eden, bu anlamda gelişen bir fuar. Burada e, fuarın e, konsepti itibariyle de e, benzersiz bir e, konsept üzere ilerleyen, yani öznesini daha çok KOBİ'lerin teşkil ettiği bir savunma sanayine e, üretim yapan e, firmaların bir sanayi ihtisas fuarı şeklinde cereyan ediyor. E, böyle bir konseptle ilerliyor ve bu konsepte e, rakibimiz yok. Yani bu konsepte bir savunma sanayi fuarı yok. Savunma sanayi fuarları genelde işte İDEX'ler, İDEF'ler, DİSEY'ler, onlar hep benzer formatta. Yani daha çok işte platformların, topların, tankların, işte şeylerin satıldığı, ne diyeyim işte onların pazarlandığı, e, gemilerin vesaire onların pazarlandığı fuar formatında var. Ama savunma sanayi için üretim yapan sanayicilerin bir sanayi ihtisas fuarı şeklinde e, bir konseptte bu anlamda bir boşluğu yakalamış olduk. Hı hı. Ve e, bu konsept çok ilgi gördü. Geçen seneki iki bin yirmi birde yaptığımız fuarda yüzde seksen altı beşte beş memnuniyet e, yakaladık bu fuar konseptinden. Dolayısıyla bu konsept üzere ilerliyor olacak ve buradan bir dünya markası çıkartıyor olacağız. E, işte <clears throat> Cumhurbaşkanlığımız bu fuarı himayesine aldı. Beş bakanlık artı e, Savunma Sanayi Başkanlığımız bu e, fuarın bir uluslararası dünya markasına dönüşmesi için, uluslararası e, yani mar- dünya markası bir fuara dönüşmesi için e, yüz dört tane ülkeyle e, şeyleri, yazışmaları e, ve gayretleri devam ediyor.
Hı hı.
İnşallah bunda da muvaffak olacağız.
Metaverse dünyasında dijital çağdaki yerini e, Saha Expo alıyor diyebilir miyiz?
Ha, o, o, o oraya da gireyim.
Hı hı.
Şöyle, şimdi bizim fuarımız hibrit bir fuar. Savunma sanayinde hibrit bir fuar. iki bin yirmi yılında fuarlar ertelenmeye başlanınca biz orada dünyanın ilk e, üç boyutlu sanal e, yani sanal savunma sanayi fuarını gerçekleştirmiş idik. Geçen seneki fuarı ilk defa bir hibrit savunma sanayi fuarı olarak gerçekleştirdik. İnşallah bu seneki fuarı da fiziki fuar tamamlandıktan sonra üç ay süreyle açık kalacak olan Metaverse e, teknolojisiyle şey yapıyor olacağız. Hatta e, şöyle de bir duyuru yapıyoruz. Avatarlarınızı hazırlayın, <laughs> Metaverse geliyor diye, Metaverse Saha Expo geliyor diye. Dolayısıyla inşallah o yönüyle de yine e, dünyada ilkleri yaparak yürüten, yürüyen ve gözünü sürekli dünyaya diken ve dünyada e, belli bir noktalarda olma gayreti içerisinde olan bir yapılanmayız. O şekilde devam ediyoruz.
Peki hangi yılda Metaverse'de olmayı planlıyorsunuz?
Bu, bu sene, evet evet bu sene Ekim'de kısmetse e, fiziki fuar kapanır kapanmaz, yani yirmi beş yirmi sekiz şeyin başında, e, Kasım'ın bir Kasım'dan itibaren üç ay süreyle Metaverse açık kalacak.
Bu yıl olacak.
Yani Metaverse Sanal Savunma Sanayi Fuarı açık kalacak.
Biraz ihracat tarafını da konuşalım mı?
Olur.
Geçtiğimiz sene e, ihracata katkı nasıldı? Savunma sanayi alanında bu sene için hedefler nedir?
Geçtiğimiz sene ki malum e, şeyler yine etkiliydi. En azından Ağustos'a kadar e, pandemi süreçleri yine etkiliydi. Hatta e, geçtiğimiz sene biz Kasım'da yaptık fuarı. Bizim fuarımız başlamadan bir buçuk sene öncesine, şey bir buçuk ay öncesine kadar Türkiye İngiltere'de kırmızı listedeydi. Yani bu tip olumsuzluklara rağmen geçen sene üç milyar iki yüz yirmi dört milyon dolarlık bir ihracat gerçekleşti. Dolayısıyla üç milyar eşiği aşılmış oldu. Şimdi Savunma Sanayi Başkanlığımız dört milyar dolar gibi bir hedef koydu bu içinde bulunduğumuz yıl için. Fakat dört milyarın üzerinde bir dört milyarın üzerine çıkma hedefi koydu. Hı hı. Dolayısıyla bu şeyin rakamın çok rahat aşılabileceği kanaatindeyim.
Bu yıl için değil mi?
Bu yıl için, bu yıl için.
dört milyar doların.
Evet evet bu yıl için. E, Fakat şimdi Türkiye'nin ihracatının artış trendi e, ritmik olm- olmayacak, öyle gözüküyor. Yani katlanarak gitme şeklinde olacak. Yani mesela <clears throat> üç milyar dolara çıkarken harcadığımız zamanla üçten dörde çıkacağımız zaman, dörtten sekize çıkacağımız zaman şey olmayacak, eşlenik olmayacak. Dolayısıyla burada bunu çok daha çok daha katlanarak devam ediyor olacak.
Daha hızlı zamanda artarak devam edecek.
Onun da e, sebebi şu, hem e, Türk savunma sanayinin ürün çeşitliliği e, çok fazla. Yani burada ön plana çıkan, herkesin dikkatine e, sunulmuş olan e, amiral gemisi kabul edeceğimiz insansız sistemler ama onun arkasında mühimmat teknolojileri, işte elektronik harp, komuta kontrol sistemleri, sonra uydu projeleri, uydu şey uydu diyorum, e, uzay projeleri, e, kara araçlarına ilişkin projeler, e, insansız deniz sistemlerine ilişkin projeler, insanlı deniz platformları, işte gerek Milgemler olsun, gerek mesela şimdi T C G Anadolu'yu envantere alacağız kısmetse bu sene içerisinde ki üzerinden işte e, İHA SİHA inip kalkan, hatta e, MİUS dediğimiz insansız savaş uçağının inip kalktığı ilk e, uçak gemisi olacak. Hı hı. Ve bu haliyle de yine tıpkı İHA SİHA'larda olduğu gibi e, konvansiyonel harbin doktrinini değiştirecek, oyun değiştirici şeyler olarak bunlar dünyanın sahnesine çıkıyor. E, dolayısıyla bütün bunlar e, Türkiye'nin ihracat potansiyelini çok destekleyen, bu anlamda e, bizim önümüzü açan şeyler. Bir ikincisi de biz artık platform ihraç ediyoruz. Yani hı hı. E, gemi ihraç ediyoruz, uçak ihraç ediyoruz. E, dolayısıyla e, bu anlamda da e, Bu tip platformların ihraç edilmesi demek onun bütün alt sistemlerini, mühimmatlarını vesaire onunla beraber e, yıllara sari olarak e, sürekli bir ihracat kalemi haline geliyor olması demek.
İHA'ya, SİHA'ya değindiniz. Şu an için kaç ülkeye ihracatı gerçekleşiyor?
Şöyle, şu anda yirmi bir tane ülkeye e, İHA SİHA ihracatı gerçekleşti ki bu e, bize en yakın ülke bunun dörtte biri kadar bir rakamda. Yani bu, bu ülkeler kimler? İşte Amerika, Çin ve İsrail. Bu anlamda hani dünyada bizim
O zaman Amerika ve Çin'le rekabet edebilecek durumda mıyız şu an?
tabii ki, tabii ki yani dünyanın ilk üç ülkesinden birisiyiz zaten teknoloji olarak. İhraç, ihraç edilen ülke sayısı itibariyle onların dört katına çıkmış olduk şimdi. Yani eğer yanlış bilmiyorsam maksimum beş ülke, beş ülkeye ihracat var bunlardan. Yani Çin'in, ki en fazla Çin bizden sonra, işte Amerika ve İsrail var. Dolayısıyla burada çok ciddi bir potansiyel yakalanmış durumda. İnşallah bu şekilde de devam edecek. Avantajımız şu, bizim sistemlerimiz gerçek muharebe ortamlarında rüştünü ispat eden ve dolayısıyla yani gerçek ortamlarda kalifiye edilen ürünler. Bu çok önemli bir avantaj bizim için. Yani coğrafya her ne kadar bizim için çileli bir e, şeyse de, hani fay hatları üzerinde bir ülke olmamız hasebiyle sıkıntılı bir coğrafyaysa da böyle de şans şeyler de fırsatlar da sunuyor.
Coğrafya hep kader midir sorusu yıllar geçse de hep masada kalmayı sürdürüyor çünkü sanıyorum.
Evet. <laughs> Sürdürüyor, evet. Bu da işte o kaderin bir cilvesi diyelim.
Biraz muharip insansız uçak sistemine de değinelim isterseniz ki ufak da olsa evet değindiniz.
MİUSA. Evet.
Kızıl Elma e, ne zaman boy göstermeye başlayacak? Hangi özellikleri var ki birkaç gün önce sosyal medyadan biz de takip etmiş olduk ve heyecanlandık. Ayrıntılarını da sizden dinleyelim.
Aslında Kızıl Elma, yani e, adını, isim babası her kimse mükemmel bir e, şey. Çünkü e, o Kızıl Elma biliyorsunuz onun arkası da bizim e, şeyimize, e, tarihimize dayanan bir e, şeyi de var, altyapısı da var onun. E, gerçekten şu anda e, teknolojinin kızıl elması olarak öne çıkmış durumda. <laughs> Yani e, Türkiye'nin teknolojik olgunluk düzeyinin bir kızıl elması olarak e, üretim bandına kondu. E, İnşallah işte iki bin yirmi üç yılında e, Kızıl Elma'da e, boy gösteriyor olacak. Yani e, test uçuşları başlıyor olacak. Kızıl Elma'nın e, bir diğer özelliği de tıpkı T üçlerde olacağı gibi, Bayraktar T üçlerde olacağı gibi T C G Anadolu gibi kısa pistli uçak gemilerine de inip, inip kalka, e, inip kalkma potansiyeline sahip bir uçak olacak. Aynı zamanda işte yüklerini e, radar e, kesit problemleri olmadan e, taşıyabilen, ondan sonra e, gerek işte içinde insan olmadığı için performans şey e, uçuş performansı itibariyle e, yüksek düzeyde performans sergileyebilecek olan e, bir uçak olacak. Yani bir çığır açan.
Çok hızlı bir şekilde bu projeler hayata geçiyor. Hep e, belirlenen vakitten önce geçmiş oluyor. Bu başarıyı peki neye bağlıyorsunuz?
Bu başarıyı teknolojik olgunluk düzeyine bağlıyorum. Yani şimdi e, o biz tabii bir baktığımız zaman bir Akıncı görüyoruz. İşte ne bileyim bir e, Kirpi görüyoruz veya işte ne bileyim bir e, Ejder görüyoruz, Milgem görüyoruz, T C G Anadolu görüyoruz. Ama onun altında e, binlerce firma onu besleyecek olgunluk düzeyine erişebildiği için bunlar ete kemiğe büründürülebiliyor. Mesela sahanın içerisinde yedi yüz yirmi altı tane firma var ama inşallah şimdi bizden bir büyük kümelenme e, şeyin e, Airbus'un Aerospace Valley var Fransa'da, Toulouse'da. Onların sekiz yüz dört firması var. Biz yedi yüz yirmi altıya çıktık. İnşallah birkaç ay sonra onlar yani hem e, firma sayısı itibariyle hem ciro itibariyle hem de e, istihdam sayısı itibariyle onların da üzerine çıkan bir şey e, olacağız. İşte bütün bunlar aslında o sistemleri besleyen damarlar. Bu damarlar olduğu için o sistemler hepsi birbirine bağlı.
Hepsi birbirine bağlı.
Yani biz baktığımız zaman bir işte Baykar'ı görüyoruz, bir T A İ'yi görüyoruz, bir Aselsan'ı görüyoruz ama bugün Aselsan'ın altında e, yüzlerce firma Aselsan'ı besliyor. Yani üretimleriyle besliyorlar. E, dolayısıyla bu bir ekosistem. Aslında savunma sanayi diye bir şey yoktur. Aslında endüstrinin, teknolojinin, mühendislik e, altyapısının savunma ürünleri vardır. Hı hı. Yani burada bizim önümüze çıkan ürünler savunma ürünleri ama bu teknolojik olgunluk düzeyi hızlı bir şekilde diğer alanlara dev-, evrilme potansiyeline sahip. Diğer sivil alanlara, işte sağlık olsun, tarım olsun, işte ne bileyim e, enerji olsun, diğer alanlara da çok hızlı bir, mesela pandemi oldu, sınırlar kapandı. Savunma sanayi çok kısa bir sürede bir sağlık ürünü geliştirdi. Yani o malum e, şey, onu neyle yaptı? İşte buradaki teknolojik birikimiyle yaptı. Yani onun için burada aslında sadece şey olarak düşünmemek lazım. Savunma sanayi olarak düşünmemek lazım. Bu bir milli teknoloji hamlesinin geldiği düzeyi gösteriyor. Mesela T A İ e, atak helikopteri üretiyor ama Gökbey'i de üretti. Yani sivil bir genel maksat helikopter de üretti. Niye? Aynı teknolojiyi kullanıyor çünkü. Anlatabildim mi? Hı hı. Bu onun için bunu sadece hani bir savunma sanayinde ha evet mesela bugün bir e, T A İ veya şey ne, ne diyeyim bir Anka veya işte ne bileyim bir te, Bayraktar falan dediğiniz zaman aslında uçan bir robottan bahsediyorsunuz.
Tek bir çalışmanın ürünü değil, hepsi bağlantılı iç içe.
Yani e, günün sonunda o, o farklı bir robota da e, evrilebilir. Yani herhangi bir ihtiyaç halinde her türlü şeye evrilebilir.
Bu Saha Expo'yu konuştuk, Saha İstanbul dedik. Biraz Saha M B A'den de bahsedelim mi?
Hmm.
Nedir? E, hedeflerde neler var? Biraz onu da öğrenelim sizden.
Şimdi şöyle, aslında Saha M B A güzel bir hikaye. Şöyle güzel bir hikaye. Ee, şimdi biz savunma sanayi kümelenmesiyiz. Dolayısıyla bizim bütün firmalarımız sanayici firmalar. Mesela bizde ihraç, şey, ithalatçı, hizmet sektörü vesaire yok. Tamamı üretici ve yüzde elli beş yerlik e, millik koşulu olan bir üretim potansiyeli. Şimdi öyle olunca biz orada şunu gözlemledik. Bizim firmalarımızın yüzde doksan altı buçuğu ikinci kuşakta batıyorlar. Bu aslında ülke için çok ikinci kuşakta batıyor.
İkinci kuşakta.
Üçüncü kuşağı göremiyorlar. Yani üçüncü kuşağı görebilen firma sayısı yüzde üç buçuk. Bu aslında çok ciddi bir maliyet bir taraftan. Bir taraftan da e, önemli bir problem. Bunun e, gerekçesini, gerekçesine baktığımız zaman bizim firmalarımızın e, yöneticileri, sahipleri hep üretmeyi bilen insanlar. Yani üreterek o firmaları oralara taşımışlar, oralara getirmişler. Fakat firmalar belli bir boyuta eriştikleri zaman üretmek için sadece yüzde otuzu kalıyor. Geriye üretmeyi bilen insanların bilmediği konular yüzde yetmiş olmaya başlıyor. Nedir bu? Finansı yönetmek, hukuku yönetmek, müşteri ilişkilerini yönetmek, insanı yönetmek, ihracatı yönetmek, markayı yönetmek. Bütün bunlar üretimin dışında konular. Ama sadece üretmeyi bilen bizim firma sahiplerimiz bütün bu alanları da yönetmeye devam ettikleri için buralarda e, bir takım şeyler, e, sıkıntılar oluşmaya başlıyor. İşte bu firmaların hızlı bir şekilde gelişmesinin önünde bir engel olmaya başlıyor vesaire. İkinci kuşaklara geçilirken hata devam ediyor. Adam makine üreticisi ise oğlunda makine mühendisi yapıyor. Benim işimin başına geçecek, makinayı bilsin diye makine mühendisi yapıyor. Hı hı. E, o da yine üretime dair bir alanda getirip o, o firmanın başına konuyor. O çocuk önce bir şey yapıyor. Hani böyle e, hani bir şey yapabilirim gayretine giriyor. Fakat sonra afallıyor.
Belki afallıyor sonra.
Sonra bakıyor işte hani şey öyle, durum öyle değil. Ondan sonra debelenmeye başlıyor.
Teo- teorik olarak öğrenilenler sahaya inildiğinde karşılamıyordur belki.
İşte te- teorik olarak ne kadar öğrenildiğinin önüne de soru işareti koyabiliriz. O da <laughs> ayrı bir konu. Ama e, o çocuk da mesela babasının firmayı oraya getirirken ki e, debelenerek öğrendiği hiçbir bilgi yok. Onun geliştirdiği müşteri stokuna hakim değil. Onun geliştirdiği know-how stokuna hakim değil. İlişkiler ağına hakim değil. Öyle olunca ikinci kuşaklarda bu sıkıntılar bir e, kadere dönüşüyor ve e, şey oluyor. İşte bütün bu mahsurları ortadan kaldırmak adına M B A e, tasarlayan, yani üretmeyi bilen insanlara yönetmeyi öğretelim dedik. Kimlere? Patronlara, patron çocuklarına, bir de kurumsal firmaların mühendis kökenli yöneticilerine. Böyle bir e,
Sanırım dünyadaki en prestijli programlardan biri.
olacak inşallah. iki bin yirmi altıyı hedefledik.
iki bin yirmi altı.
Evet, iki bin yirmi altıda inşallah. E, çünkü biz burada bu programı oluştururken Harvard, Stanford, Columbia, London Business School, INSEAD gibi dünyanın en prestijli programlarını inceleyerek ve TÜBİTAK'la yaptık. Herhangi bir üniversiteyle yapmadık, TÜBİTAK'la yaptık. Ve e, o konuları Türkiye'de en iyi kim verirse onlara o, o eğitimleri verdirecek şekilde devam ediyor program. Sonra yine Harvard'ın, Stanford'ın vesaire M B A'lerinde olan simülasyon modülü var. Ki Harvard'ın işte Finlandiya kökenli bir yazılım, onu birebir kullanıyoruz. Hatta McKinsey'nin danışmanları işte case enjektelerini yapıyorlar. Sonra mentörlük, e, profesyonel mentörlük desteği veriyoruz. Yine onlara denk bir e, hizmet olarak. Yine Harvard'ın case study'lerinin hazırlanmasında görev alan hocaların bize özgü hazırladığı case'leri e, bir case study olarak e, programa dahil ettik ve
Yok yok programın içeriği.
e, program onlardan hiçbir eksiği kalmadı programın. Şu anda üçüncü dönem eğitimleri devam ediyor. Dördüncüsü Eylül başında tekrar baş, başlıyor olacak. Dördüncüsü ve buradaki programda yüzde doksanın altında memnun kalınan hiçbir konu e, verilmiş sayılmıyor. Yani program oradan ikmale kalıyor, o konu tekrar veriliyor. E, böyle bir yüzde yüz e, başarı garantili bir e, eğitimle iki bin yirmi altı yılında dünyanın en prestijli on program, ki doğrudan sektör odaklı bu, yani kariyerimde M B A olsun diyenlerin yapacağı türden bir eğitim değil bu. Ve burada alınan eğitimler firmalara tatbik ediliyor. Onların sunumu yapılıyor programda aynı zamanda. Böyle bir
iki bin yirmi altıya bir şey kalmadı.
peki İnşallah, inşallah iki bin yirmi altıda çağırın programa <laughs> ve orada ne, nereye geldik onun hesabını verelim.
Hayırlı olsun diyoruz. İnşallah güzel olacak. İnşallah. iki bin yirmi altıya kadar daha bir birçok kez inşallah gelirsiniz. Bir de şu taraftan bakmak isterim.
İnşallah.
Malumunuz bir ayı aşkın süredir Ukrayna ve Rusya arasındaki savaş devam ediyor. Savaşın başlamasıyla birlikte tüm dünyada savunma sanayine biraz daha bütçeler fazla ayrılmaya başlandı. Hem bu durumu nasıl görüyorsunuz? Hem dünyada savunma sanayi alanında bütçelerin arttırılması sonrası Türkiye'de bir farklılık var mı? Bizde de yukarı yönlü bir bütçe e, ayarlanması, artışı gerçekleşti mi?
Şimdi aslında bu Rusya-Ukrayna savaşı bu anlamda çok ciddi bir farkındalık oluşturdu. Yani Avrupa şimdiye kadar e, savunma harcamalarına, hatta işte asker sayısına varıncaya kadar, sistem sayısına varıncaya kadar hep relax kaldı. Daha e, şey olarak kaldı. Ama bu olaydan sonra e, bu olay aynı zamanda milli olarak savunma sanayi sistemi geliştirmenin ne kadar önemli bir şey olduğunu, yani ülkenin bağımsızlığıyla ne kadar doğrudan alakalı bir şey olduğunu da e, sergilemiş oldu, kanıtlamış oldu. Yani bu da aynı zamanda bizim milli savunma sanayimizin, e, şey, savunma sanayimizi milli olarak geliştirme gayretlerimizin ne kadar doğru bir tercih olduğunu bütün dünyanın gözünün önüne sermiş oldu. Böyle bir e, çıktısı oldu. Bu bütçelerin artması konusu ki aslında çok önemli oranda arttı bütçeler. Yani e, büyük ülkelerin gayri safi milli hasılalarının, Avrupa Avrupa'yı kastediyorum, gayri safi milli hasılalarının yüzde ikisine çıktı. Tehdide daha yakın ülkelerin gayri safi milli hasılalarının yüzde üçüne çıktı e, savunma harcamaları. Dolayısıyla bunlar tabii ciddi harcamalar. Bunlar aynı zamanda bize de çok önemli potansiyel açan harcamalar. Yani özellikle mesela şimdi şeyin <clears throat> Ukrayna'daki e, sistemlerin sembolleşmesi, işte e, diğer sistemlere dair e, bu rüştünün ispat edilmiş e, ediyor olma çıktıları bunu e, doğrudan ete kemiğe bürünüyor. Mesela e, yakın zamanda şey vardı, Doha'da bir e, fuar vardı mesela. O fuardaki e, otuz iki tane firma, yani en büyük ülke Türkiye'ydi mesela orada. Hı hı. O fuara katılan. Ee, şeyde şu anda Malezya'da, Kuala Lumpur'da mesela bir fuar devam ediyor. Yine oranın yıldızı Türkiye şu anda. Ya ve bunlar doğrudan ete kemiğe bürünüyor. Yani sözleşmeler imzalanıyor veya bazı anlaşmalar sözleşme süreçlerine giriyor vesaire. Mesela yine aynı şekilde şeyden çok göz önüne çıkmıyor ama kara araçlarında mesela ciddi ihracat kalemleri e, oluşuyor. Yani işte gerek Malezya'ya, Singapur'a, Umman'a, ondan sonra e, böyle değişik ülkelere, gerek Asya'ya, gerek Afrika ülkelerine bu anlamda güzel ihracat potansiyelleri var. Anlatmaya doyamıyorum. Niye? Çünkü şey, bunlar heyecan verici şeyler.
Ben de karşınızda heyecanlanıyorum zaten.
Çünkü evet, çünkü ben e, altmış iki doğumluyum. E, dolayısıyla seksen öncesini, seksen sonrasını, işte ne bileyim seksen dörde kadar yaşanan süreçleri vesaire fiilen yaşamış ve o günleri bilen biri olduğum için yani şimdi hani yüreğim çırpınıyor anlattıkça. Dolayısıyla yani bizi bugünlere getiren Rabbime şükürler olsun.
İnşallah bu projeler geliştikçe sizi ağırlarız. Siz de daha da anlatırsınız.
İnşallah.